Elden Ring gerçekten çok devasa bir oyun ve bunu en büyük kanıtlayan şey de Elden Ring Night Reign. Çünkü bu oyun ne kadar Elden Ring'in light versiyonu olsa da gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Bir kere bu eğlencenin en büyük sebebi Elden Ring'in her koşulda eğlenceli bir oyun olması. Ve arkadaşlarınızla herhangi bir ne oynarsanız oynayın, o şey berbat bir şey olsa da iyi bir şey olsa da o işten de eğlenecek olmanız. Ben bu oyunun mobil oyun gibi bir şey olmasını bekliyordum. Hani diyordum ki tamam, Elden Ring'in mobil oyun versiyonu gibi bir oyun çıkacak fakat arkadaşlarımla bir oyun oynayacağım zaman Elden Ring'i tercih ederim diye düşünüyordum. Hayır. Şu an kesinlikle Elden Ring Nightreign'i tercih ederim. Eğer ki arkadaşlarımla bir Elden Ring oynayacaksam. Çünkü bu oyun 3 kişi için tasarlanmış ve bu oyunun hem artısı hem eksisi. Bir kere bir oyunu 3 kişi için tasarlıyorsan o geri kafalı Japon kafanı arkada bırakıp bu oyuna duo ve solo koyacaksın. Ve chat koyacaksın. Ve voice chat koyacaksın. Bari Monster Hunter'daki gibi quick chat koyun ya. Ve tabii ki de 3 kişi için tasarlanmış voice chat tarzı şeyler koymaması şöyle bir sıkıntıya yol açıyor. Oyunu adam akıllı deneyim edebilmeniz için oyuna 120 dolar vermeniz lazım. Çünkü oyunun tanesi 40 dolar, 3 kişi alması lazım. Yani 120 dolar From Software'e kazandırmanız lazım bu oyunu adam akıllı deneyim edebilmek için. Tabii bizde Türkiye fiyatlandırması olduğu için tanesi 26 dolara geliyor ve 3 kişi aldığınızda 78 dolar oluyor ve bu bence okey bir rakam. 78 dolar kesinlikle değer bu oyuna. Hadi piyasa boş verin. Belki arkadaş bulamazsınız ya da arkadaşlarınızdan bir tanesi yavşak oğlu yavşak olduğu için oyuna gelmiyor. Böyle şeyler herkesin başına gelebilir. İşte o zaman sıkıntı yaşamaya başlayacağınız zaman oluyor. Çünkü oyun bir kişi oynadığınızda gerçekten berbat bir oyun oluyor. Hani bu oyunu oynamanız için hiçbir anlam kalmıyor bir kişi oynadığınız zaman. Hadi tamam, iki kişi oynarken eğlenceli olabiliyor ki ben oyunun çoğunu iki kişi oynadım. Ve üçüncü kişiyi matchmaking yapıyorsunuz. Yani düz bir şekilde duo giremiyorsunuz. Ve üçüncü kişiyi matchmaking yaparken o adamla eğer takım olarak anlaşabiliyorsanız, yani voice chat kullanmadan bile bir şekilde takım ruhuyla ilerleyebiliyorsanız o adamı kesinlikle run history'nizden Steam'den arkadaş ekleyip lobinize davet edin ve onunla oynamaya devam edin. Kesinlikle öyle yaptığınızda daha eğlenceli oluyor. Ama kesinlikle oyunun fiyatında sıkıntı var. Oyun keşke 20 dolar olsaydı, 3 kişi aldığımızda 60 dolar etseydi. O zaman kesinlikle ve kesinlikle değerdi. Ki şu anki Türkiye fiyatlandırması ona yakın. O yüzden Türkiye fiyatlandırmasını kesinlikle değdiğini düşünüyorum. Oyun çok hızlı. Oyun gerçekten abartı hızlı. Yani bir süre kafanızı kapatıp oynayamıyorsunuz öbür Souls-like'ları oynadığınız gibi. Yani eğer oyunu öbür Roguelike'lar ya da öbür Souls-like'lar gibi ay biraz gireyim kafam rahatlasın hem de arkadaşlarımla konuşurum oyunu oynarken falan diye düşünüyorsanız bir yandan, hayır, bu oyunda onu yapamayacaksınız bayağı uzun süre. Bu uzun süre dediğim kısım ise game planı çözene kadar. Oyundaki game planı çözdükten sonra arkadaşlarınızla güzel bir game plan oluşturup hepiniz yapacağınız şeyi bildikten sonra hızlı hızlı ilerleyebiliyorsunuz ve kafanız rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz oyunu. Fakat bunu internetten ya da başka bir yerden bakmazsanız bir 20 saatte falan çözüyorsunuz, haberiniz olsun. Bunu çözebilmemizin en büyük sebebi de oyun random değil. Size söylediğim 50-60 tane harita tipi var. Bu harita tiplerinde rastgele bir şekilde seçiliyor. Ki bu oyunun Kaliteli bir roguelike olmasını çok zorlaştırıyor. Ki bu oyuna roguelike demek roguelike türüne bence hakaret. Bu oyun daha farklı bir tarza sahip. Oyunda minik bir Elden Ring speedrun'ı yapıyor gibi düşünebilirsiniz. Yani NES Remix tarzı bir şey diyebiliriz. Ve Elden Ring Nightreign bunu gerçekten harika bir şekilde yapıyor. Hatta bu tür oyunların arasında en iyi yapan diyebiliriz Elden Ring Nightreign'e. Ki hem sevdiğim bir tür olmasından hem de bu oyunun ben başta Extraction Battle Royale PvP oyunu olacağını sanıp çok korkmuştum. İyi ki öyle boktan bir Battle Royale oyunu yapmadılar da bu tarza yöneldiler. Yani oyunun genel yapısını sevdim ve benim için Elden Ring'in en zayıf noktası bosslarıydı. Dark Souls 3'e göre falan gerçekten zayıf bossları vardı bu oyunun. Yani eğlenceli değildi ve Elden Ring Nightreign'den eski bossları getirmesini bekledim. Yani bayıla bayıla savaştığım bossları Elden Ring mekanikleriyle deneyim edebilecektim. Evet, eski bosslar biraz yavaştı. Evet, biraz kolaydı ama yine de o bosslarda inanılmaz derecede eğleneceğime emindim. Çünkü boss'un temeli inanılmaz kaliteliydi. Ki ben bu tarz aynı şeyi farklı bir şekilde deneyimlettiren oyunlara bayılırım. Yani ben bu oyunda eski oyunlardaki bossları bekliyordum. Gerçekten bir sürü eski oyun boss'u göreceğimizi düşünüyordum. Fakat adamlar yapmamışlar. Eski oyunlarda gerçekten çok az boss var. Hadi onu geçtim, adamlar Elden Ring'in tüm içeriğini bile oyuna koymamışlar. Lan Elden Ring devasa bir oyun. Zaten Elden Ring'in tüm içeriğini bu oyuna koysanız bu oyun daha fazla roguelike gibi hissettirecek. Çünkü inanılmaz çeşitli bir oyun Elden Ring. Örneğin bunu karakter skill'leri olarak da dağıtabilirdiniz. Revenant'ın skill'i yerine, yani 3 tane summon yapabilmemizin yerine sağ soldan Pokemon gibi yaratık toplamamız gereken bir skill koyabilirdiniz ve bu sayede hem yaratık toplamak için çabalardık ve yaratığımız öldüğünde de yeni yaratık toplamak için tekrardan çabalardık. Yani Split Assist mekaniğini direkt Revenant'a bağlayabilirdiniz. Ya da eski oyunlardaki içeriğin tamamını eklemeye çalışsaydınız. Bunu yeni serilerin kötü olduğunu düşündüğüm için söylemiyorum. Sadece eski serilerin daha iyi olduğunu düşünüyorum. Örneğin Night Lord'larla dövüşürken Monster Hunter oynar gibi hissediyorsunuz. Ama oyuna sonradan eklediğiniz inanılmaz derecede belli oluyor. Yani mekanikleri olarak olsun, karakterlerin animasyonları olsun. Son boss ve ilk boss haricinde o kadar etkileyen boss olmadı beni. Ama 3 kişi için gerçekten güzel tasarlanmış ve bosslar inanılmaz derecede o Çinli epik şeyler vardır ya, onlar gibi gözüküyor. Yani iyi de diyebiliriz, kötü de diyebiliriz. Tercihlere bağlı bu. Arkadaş canlandırma mekaniğini gerçekten çok sevdim. Bazen düzgün çalışmasa da arkadaşlara vurarak kaldırmak gerçekten harika bir mekanik. İnşallah tüm oyunlar bu formülü kullanmaya başlar. Çünkü F'ye basarak kaldırmak gerçekten sıkıcı. Ama arkadaşınıza verdiğiniz hasara göre daha hızlı kaldırmanız gerçekten çok daha eğlenceli bir mekanik. Bir de oyundaki karakterlerin statlarına fazla takılmayın. Çünkü her karakter her silah kullanabiliyor. Pek önemli değil yani. Örneğin statlarını ne kadar fazla sevmesem de Faith odaklı ve FP olan bir karakter olan Revenant'ta oynadım ben. Yani Recluse her türlü daha iyi çünkü FP'sini yenileyebiliyor ve onun da Faith'i var. Yani benim için her anlamda Recluse daha üstün olmasına rağmen oyunun 3'te 1'inde Revenant oynadım. Ve Faith silahı kullanmadım da oldu, kullandım da oldu. Yani hallediyorsunuz bir şekilde. Yani karakterlerin statlarına fazla bağlı kalmayın. İstediğiniz şeyi kullanın. Örneğin benim Revenant'ı tek oynama sebebim tatlı olmasıydı. Fırpıllı elbiseli olan beyaz bir hayalet, üstüne üstlük boyu da kısa. Daha ne isteyebilirim ki? Bu karakteri oynamamak imkansız benim için. Evet, boyu kısa dedim. Vücut tipleri var yani ve bence çok havalılar. Bir de Raider'ın moveseti farklı. Yani karakterlere ayrılan bir de skill'ler var ana aktif olarak kullandıklarımız. Fakat Bunlar pek game changer hissettirmiyor bana. Yani evet, bazen game changer oluyor gerçekten. Çünkü arkadaşlarınızı kaldırırken gerçekten yardımcı oluyor ve hasar verirken gerçekten yardımcı oluyor. Ama çoğu zaman kaybedeceğiniz bir maçı kazanacağınız hale getirmiyorlar. Yani her türlü silahları ve build'e bağlısınız. Yani Elden Ring'de ne kadar 220 saat aşkın oynama sürem olsa da bu oyun sonuçta Elden Ring. Yani oyunda yeni bir save'e başladığınız zaman bile farklı bir save başlamış gibi hissediyorsunuz. O yüzden Elden Ring Nightreign bana o kadar aynı hissettirmedi. Ama bunun en büyük sebebi bu oyunun Elden Ring gibi devasa bir oyunu temel alması.